Bilgisayarımız yavaştı. Bu bilgisayarın yavaşlığını SSD takarak hızlandıracağız. SSD'mizi de getireyim şimdi. SSD'mizi de takalım. Nasıl monte edildiğini de göstereyim. Şimdi arkadaşlar SSD için bu bilgisayar eski olduğu için şunlardan aldım. Şunun ismi de şurada göreceğiniz gibi Second HDD Kedi, SSD Kedi olarak geçiyor. İsterseniz buna yanlış değilse 2,5 inç laptop hard diski de takabiliyorsunuz. Bu şekilde SSD'ler de var. Şimdi SSD'yi açıp montajını da göstereceğim. Öncelikle şu SSD'nin şeyine bakalım. 530 MB okuma diyor. 240 GB'lık SanDisk'in arkadaşlar. Evet. SSD'mizi aldık. Şunu güvenlik etiketini de çıkartalım. SSD'miz burada arkadaşlar. SSD kediyi de alalım. İçerisinden şunlar da çıkıyor arkadaşlar. Şu civatalar. Şöyle gösterirsem. Bir de şu gördüğünüz üzere bunlar da çıkıyor. Bir tane de tornavidası çıkıyor da. Onu bir arkadaş istedi. Lazımmış. Kendisine verdim. Arkasındaki şu jelatini çıkartmayı unutmayalım. Bunları da çıkarttık arkadaşlar. SSD'mizi şu şekilde bakın. Şu küçük olan kısım şu şekilde oturup bu şekilde arkasında civata yerleri var. Hafiften civatalarla sıkacağız. Takması çok basit. Tabii ki bundan önce yapmamız gereken şöyle söyleyeyim. Laptopumuzu şurada ortada bir tane civatası vardı. Şunun şöyle takıp da göstereyim. Şurada bir tane civatası vardır. Bu civatasını yaptıktan sonra şunu rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bize şimdi şu öndeki bölme lazım. Bu öndeki bölmeyi alacağız. Bu öndeki bölmeyi almak için bize bir tane ataç lazım arkadaşlar. Şunun buraya sokuyoruz. Gördüğünüz gibi bunu hemen çıkartıyor.
Gördüğünüz gibi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu dış alanda bir tane şey vardı. Onunla beraber söktüm ve bu da bu şekilde yerini alacak. Şimdi bunu buna takıyoruz, monte ediyoruz. Montajı şuradaki tırnaklar arkadaşlar, şuradaki tırnaklar şuralara denk gelecek. Yani şuraya biri buraya, biri de şuraya denk gelecek. Bu şekilde oturtuyoruz. Bu montaj tamamdır. Sonrasında dediğim gibi bunu böylece yapıp oturtturduktan sonra arkaya civataları, içerisinden çıkan civata göstermiştim sizlere. Şu civatalar, bunlarla sabitliyoruz. Bu civataları çok fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Çok fazla sıkarsanız çalışmayabilir. Yapmamız gereken şimdi tek işlem kaldı arkadaşlar. Şunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartmamızdaki mantığı söyleyeyim arkadaşlar. Buraya taktığımızda sabitlemek, bir daha çıkmamasını sağlamak. Gördüğünüz gibi bunu da monte ettik. Bunu da monte ettik. Şimdi bunu SSD'nin DVD writer'ın yerine takıyoruz. Ve şu civatasını da buraya monte ediyoruz ki bir daha çıkmasın. Montajımız bu kadar.